Altay, beni duyuyor musun? Cevap ver. Altay!
Kraliçe ordusunu göndermiş. Ama kimlerle uğraştığını hala öğrenemedi.
Masaya istenilen bilgileri getirmişsiniz.
Düğmeye basmak zorundayız.
Bizi bir akıntıya çekmeye çalışıyorlar.
İhtiyarı bir yere saklamışlardır.
Bulamayız artık.
Belki ihtiyar bize gelir.
Yolun sonu diyorum Tufan. Kötüler için yolun sonu.
Karşı tarafın da ceza alması lazım ki bu çocukların altı yaşında olduğunu unutmayın.
O kapıyı açma lütfen.
Hava sahamızda yabancı bir SİHA var. Hedef SİHA'nın mühimmat yüklü olduğu bilgisi geldi. Enerji kalkanını açmak için izin istiyorum.
Hedef Merkezi Teşkilat dizisinde fırtına öncesi sessizlik sona eriyor. Yeni bölümler, bomba gelişmelerle geliyor ve izleyiciyi yine ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. İlk dikkat çeken haberlerden biriyle başlayalım. Murat Aygen, namı diğer Tufan, artık dizide yer almayacak. El sallama işareti. Resmi açıklamaya göre, oyuncunun ayrılığı ne siyasi olaylara ne de herhangi bir desteğe dayanıyor, tamamen farklı, kişisel sebeplerle bu karar alındı. Ama moral bozmak yok, çünkü sürpriz dönüşler de kapıda. Ellerini kutlama için havaya kaldırmış kişi. Uzun süredir ekranlardan uzak kalan Deniz Baysal, yüz kırk ikinci bölümde teşkilata Zehra karakteriyle geri dönüyor ve yanında kızı Yağmur da olacak. Zehra'nın yeniden göreve başlaması, dizide dengeleri değiştirecek gibi duruyor. Tekrar et düğmesi. Kulislere düşen dedikodular da hız kesmiyor. Kimi kaynaklara göre, Aybüke Pusat dizinin ilerleyen bölümlerinde yeniden kadroya dahil olabilir. Resmiyet kazanmasa da, bu söylenti bile hayranları oldukça heyecanlandırdı. Gözler. Yeni bölümde sadece aksiyon değil, duygusal sahneler ve karakter geçişleri de izleyiciyi bekliyor. Hazır olun, çünkü teşkilat yepyeni bir döneme giriyor. Çarpışma sembolü televizyon.